Evet arkadaşlar, tehlikeli davranışları anlattık. Şimdi tehlikeli durumlar neler iş yerlerinde? Bu da kazaların yüzde onunu oluşturuyor. Yapısal bozukluklar var. İş yerinde iyi bir organizasyonun yapılmaması, kullanılan materyallerin özellikleri, güvenlik sistemleri ve makine koruyucularındaki olumsuzluklar, işin yapımından doğan tehlikeler, depolama, düzenleme, istifleme, kötü ve tehlikeli çevre koşulları, kesme, bölme gibi işlemler gerektiren ve bıçak, testere gibi keskin aletlerle yapılan işler, tehlikeli durumlar. Şurada gördüğünüz bir uygun olmayan bir çalışma alanı. Presleme veya sıkıştırma gibi işlemleri gerektiren veya genellikle pres, mengene gibi biçimlendirme aletleriyle gerçekleştirilen işler, kinetik enerjinin potansiyel enerjiye dönüştürdüğü durumlar, herhangi bir şeyin işçiye çarpması ya da işçi üzerine düşmesi, sıcak, soğuk, elektrik akımı, ses, ışık, radyasyon, vibrasyon, toksik ve korozif maddeler, ağır yük kaldırma gibi işlemler nedeniyle vücudu yoğun stres altına sokan işler, şiddete maruz kalma korkusu gibi psikolojik stresler, İşin alınıp verildiği operasyon bölgeleriyle kayış, kasnak, mil, volan, zincir, dişli gibi hareketli aksamların muhafazasız olması, tehlikeli bölgeyi örten muhafaza çıkarıldığında makinenin hareketini durduran switch sisteminin olmaması, zımpara taşlarının yan kapaklarının çıkarılması, mesnetlerinin ayarsız olması gibi uygun olmayan çalışma durumları tehlikeli durumlar diyoruz. Şurada gördüğünüz bakın tehlikeli durumlar. Birçoğu aynı. Ka- kayış kasnak sisteminde koruyucu çıkarılmış bir şekilde buradan geçen insanın herhangi bir yerini tutması halinde kaza. Şurada gördüğünüz uygun olmayan pozisyon, aynı şekilde dişli zincir olması gereken arkadaşlar. Şurada gördüğünüz koruyucu sistem olması gerekiyor. Karıştırma kazanları veya santrifüj makinalarında kapak açıldığında makinenin hareketini durduran switch sistemlerinin olmaması tehlikeli bir durumdur. Veya çok daha bariz bir şey, bugün hepinizin bildiği C N C tezgahlarında kapağı kapattığınızda switch sistemi harekete geçirir. Açtığınızda durdurur. Bazı çalışanlar bu kapaktaki switch sistemini çıkararak diğer tarafa monte edip kapağı kapalı gibi gösteren hem tehlikeli davranış hem tehlikeli bir durum ortaya koyabilirler. Emniyet sistemi bozuk veya arızalı makinalar, Gövde koruma topraklama bağlantısı yapılmamış makineler. Yani elektrikle ilgili elektrik e, güvenli kullanımı, e, kaçak akım rolesi bugün çok önemli bir emniyet koruma sistemi ya da makinalardaki güvenlik topraklamalarının yapılması çok çok önemli. Bunların olmaması tehlikeli bir durum. Malzeme yorulması, günlük, haftalık, aylık bakımların yapılmaması, fenni muayenelerin yapılmaması. Karıştırma kazanlarında kapak açıldığında makinayı durduran sistemlerin olması gerekiyor. Şurada gördüğünüz gibi çalışan makineler var. Şurada tehlikeli boşluklar işletme içerisinde. Kapağı açık birçok tehlikeli boşluklar olabilir. Bu her işletmede olacak diye bir şey değil ama birçok işletmede de var olarak gördüğümüz durumlardır. Şurada gördüğünüz kaplin, bakın çok çok e, motorlarda kaplin koruyucuların olmaması halinde kazalar meydana gelir. Şuradaki koruyucu kaplin, kaplin koruyucusu olması gereken şudur arkadaşlar. Bu yanlış bir çalışma sistemi. Elektrikle ilgili kırık fiş ve prizler, kapağı kırık şarteller, enerji almak için prize sokulan çıplak uçlu iletkenler, bantla eklenmiş elektrik kabloları, izolesi hasarlı ara kablolar, yerlerden geçirilen kablolar, zemini yalıtılmamış veya kapağı kilitsiz elektrik panoları, bina yakınından geçen enerji hatları. Gördüğünüz bir işte tehlikeli durum. Tehlikeli durum elektrikle ilgili. Çok fazla elektrikle ilgili tehlikeli durumlar ortaya çıkar ve elektrik kazaları da sık sık rastlanan kazalardır. Önlem alınmaması halinde. Evet arkadaşlar, çok olumsuz, kötü durumlar. Uydurma bir şekilde işte ısınma için veya çay demleme için işçilerin iş yerlerinde yaptığı rezistansla, işte uydurma bir rezistansla elektrikle uğraşma. Fiş sistemi olmayan çıplak uçlarla alınan elektrikler, kırık fiş priz sistemleri, rastgele çekilmiş elektrik kabloları. Aşağıda çalışanların başına düşmeye müsait malzemeler, bozuk veya kaygan zemin, yetersiz aydınlatma, zararlı ışınlar, radyasyon, gürültü çok çok e, rastlanıyor iş yerlerinde, titreşim, fiziksel risk etmenleri.
Asansörlerde kazalar meydana geliyor. Neden? Zamanında aylık bakımı ve periyodik, yıllık periyodik kontrolü yapılmayan asansörler. Aşılan limit switch sistemleri, kilit dil sistemleri, kat kontaktörleri, çift emniyetli olmayan kapılar tehlikeli durumlardır ve kazaların nedenleridir. İşçilerin işe giriş ve periyodik sağlık kontrollerini yapmama, yapılacak işin e, gerektirdiği kişisel koruyucu donanımları temin etmeme veya onları kullanma konusunda iş disiplini oluşturmama, kapasiteyi aşırı zorlama, yasaya aykırı olarak fazla mesai yaptırma, istirahat vermeden vardiya değişikliği yapma, yorgun işçiyi çalışmaya zorlama, gerekli ekipmanın verilmemesi, istiflemelerde sifon veya pompa ile e, aktarım yapılması gerekirken rastgele dökerek aktarma yapma, parlayıcı maddeler kapalı sistemlerde kullanılmalıdır. Uygun olmayan rastgele istiflemeler, sağa sola konulan uygun olmayan hem de acil çıkışları bazen kapatan, elektrik panolarını kapatan birçok uygun olmayan istiflemeler ya da mevzuatın belirlediği bir yüksekliğin üzerinde yapılan uygun olmayan istiflemeler, emniyete alınmamış uygun olmayan istiflemeler. Bunların hepsi iş yerlerindeki tehlikeli durumlardır ve kaza nedenleridir. İşaretleme eksiklikleri, sağlık güvenlik işaretleri yönetmeliğine göre yapılması gereken uyarı işaretleri, kaçış işaretleri, zorunluluk işaretleri, yasak işaretlerinin mutlaka iş yerlerinde kullanılması gerekir. Bu işaretlerin de anlamlarının çalışanlara öğretilmesi gerekir. Bunlar da tehlikeli durumlardır ve kaza nedenleridir. Evet arkadaşlar, bir ara daha kullanalım.